Selam arkadaşlar, bugünkü maceramız Bo'yla Knockout'ta olacak. Bakalım kaç maç galip gelince videomuz bitecek. Şimdiden izleyenlere iyi seyirler. Başlayalım bakalım.
I am guided by the spirits. The wind speaks to me.
Bu baya zorlu geçecek gibi. Ama hayırlısı. Ay, burada durmuş, free mi aldık biz onu? Bana mı öyle geliyor? Böyle boş boş durursan yakarım çıranı. Nerede bu eleman? Şuraya saklandı muhtemelen. Ben de şurada duracağım.
I am one with nature.
Hadi bir tane tuttur. Bir tane tuttur ona. Ben öldürdüm sayılır. Bir tane tutturamadı. Ve ooo, bombası bizi takip edecek bunun. Öldür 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 öldür. Aldır aldır aldır. Yenileceksiniz, siz geleceksiniz, biz değil. Evet. Ya burada tuzağımız var bizim bir kere. Şuraya tuzaklayalım. Burada bu eleman. Evet, bir tane vursan alırsın. <laughs> Evet. İlk karşılaşmamızı kazandık. Star, yıldız olmuşsun. Tebrik ederim. Arkadaşlar, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Çok hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler yapacağım. Edgar.
Ancestors.
Seri atışlı, evet. Tankımız da var. Seri atışlı birisi de olsa iyiydi bizde. Bizim bu skilllerimiz biraz yavaş doluyor işin açıkçası.
Vurun şunu. Ben nasıl yapacağım oraya? Alayım. Gel bakalım, gel gel. Healer gel. Gel Healer. Biz 300 onlar 2. Aslında direkt saldırsak alırız biz bunları da. Şu susturu var ya şunun, o tehlike.
My aim is true.
Kaybedecekler. Zehirde de olsa. Oy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel oynamadı mı sizce de? Bence çok güzel oynadım arkadaşlar. Yorumlarda bakalım söyleyin, güzel mi oynadım, kötü mü oynadım sizce, onu bir belirtirseniz. Arkadaşlar beni vurmuyor zannetmeyin, ben uzaktan uzaktan iş yaptığım için.
Fly like an eagle.
Uy, canım çok az. Hemen şuraya saklanmalıyım. Ohoho, bombalarıma var ya. Adamı böyle mayınlarla öldürürüm. Kaçma, beri gel beri. Beri gel beri. Beri gel deli olan. Allah Allah. İyi sıvıştı ya. Şu eleman gelse.
There is no end.
Niye bana kullandı ultisini? Bizim tank bak. Bak bak. Normal düz vuruş yapacak bu normalde. Ne desek boş buna. Girmiyor bile yanına. Ya girsene ya. Adam canını yenileyecek şimdi. Kaybedecek ya. Hı. Oh.
សុំសួរមួយមានសិលធម៌ទេ បើទំនេររកការងារឲ្យមានប្រយោជន៍។
İyi, Bali kazandı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Yıldızımızı aldık yani. Güzel oynayan biziz. Sonraki el görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarda belirtin bakalım nasıl oynuyorum. O konu hakkında düşüncelerinizi de merak ediyorum sizin açıkçası. Hız kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım yanıma iyi birilerini verirse bu oyun bizde diyeceğim ama verecek mi o da şüphe.
Fight for my
Ben şöyle tankların arkasından gideyim. Böylelikle çok rahat. Buradan kaktüslerden geçmiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bizim eleman fazla uzaklaşma benden. Gördüm onları. Oy, çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Kaybetme ihtimalimiz çok yüksekti.
Fly like an eagle.
Ne yapacağım? Şuraya tuzaklayacağım. Oo, iyi. Sonuçta arkadakini de tuzaklamış olduk. Ama orada iki eleman. Hadi. Hadi al. Alamadı ya. Alamadı. Ya beni yalnız bıraktılar. Beni yalnız bırakmasalar var ya.
One breath, one shot.
Nasıl vuracağım ben? Ya o da. Bizim eleman ne yapıyor? Anlamadım ki ben bu işi. Oyunda bir problem var arkadaşlar. Beni bayağı slow hareket ettiriyor beni. Bu kadar ya. Zor oldu ama aldık. Nasıldı arkadaşlar sizce? Oo, karşıda kutu eleman var. Onun ismi neydi ya? Darryl. Darryl da o. Darryl'ın kostümü sanırım o. Evet arkadaşlar, sonraki el görüşürüz.
The weakness of the enemy makes our
Bakalım bakalım. Karşımıza kimler gelecek? Şu Venom tehlikeli. Frankenstein'ın canavarı var orada. O eleman tehlikeli. Fazla yanına gidersem hepsi ölür mü ya? Hepsi ölür mü ya? Arkadaş bu kadar saçmalık olabilir mi ya? Böyle takıma harbi diyorum. Böyle bir takımda yenmek. Tamam. Burada biraz duracağım. Canım yenilensin. Onu bize çekmemiz lazım. O bize gelecek. Mecbur gelecek.
<laughs> Bu kadar. Eşitledik. Şimdi 1-1. <clears throat> Şimdi bakalım şu maçımızda ne olacak? Bu eleman yapacak ne yapacaksa bize.
Showtime.
Olay bunda kopuyor. Neyse ben şunların peşinden gideyim yoksa <clears throat> oyunu verdirir bunlar. Evet. Öncülük yapan bir tane kişi olmalı bende.
My aim is true.
Ben bunu alamam, imkansız ya. Nasıl yapacağız? Uhuhu, aldım, imkansız dedim ama aldım. Tuzağımın üstüne gelirsen bitiririm seni. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu da olduk. Bir sonraki ele geçelim bakalım. Hemen yorumlarda belirtin bakalım nasıl oynadım sizce. Bir önceki el canavar gibi oynadım ama değil mi arkadaşlar? Sizce de öyle değil mi? PG oynadım. Bu kaktüs de tehlikeli bir karaktere benziyor ama bakalım. Bizde healer var ama. Biz gideriz Mersin'e, o gider tersine. İyi. Tam üstümüze düştü. Gel gel gel. Uf. Of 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 of. Kendisini gösterdi, canını yaktım. Acımasızız.
Blessed by the spirits.
Şöyle yapacağım. Evet, şuraya da bombamızı yerleştirdik biz.
I am one with nature.
Ya oraya ışınlanmayacaktım ben arkadaşlar ama ışınlandı. Olsun. Olsun, herhalde. Taşıyacağız diye bir şey yok. Şunu almaları çok basit aslında. Neden üstüne rushlamıyor mesela şu kimi? Anlamıyorum ki. Bak. Bu kadar basit. Öbür elemanı öldürtmeden aslında onu alırdı. Çok rahat alırdık yani. Hiçbirimiz ölmeden alırdık. Bu kimi değişik oynuyor işin açıkçası.
Is the key.
Bir sonraki el görüşürüz. Bakalım. Hiç ölmeden yapabileceğim mi onu merak ediyorum.
We must fight for peace.
Gel. Evet. Oraya gelirsen ölürsün okçuların arasına. Ben şurada dursam mı acaba? Şu Lola sanırım. O Lola'yı da almayı çok istiyorum ben işin açıkçası. Onu da beğeniyorum. Bunlar ne yapıyor ya? Kurşuna kafa atıyor. Karşı takım bayağı cesaretli.
The wind speaks to me.
Karşı takım çok cesaretli. Şuraya bir bombamı yerleştireyim. Geleceğim sana, geleceğim. Gördüm seni. Gördüm seni bir kere. Hiç ölmeden oyunu aldık. Nasıldı arkadaşlar? Bu güzeldi ama değil mi? Ama onun da başka çaresi yok bana ölmekten. Çünkü yanıma sokulamıyor. Ultisi de gelene kadar bana birkaç vurması lazım. Vuramadı ve affetmedim. Evet arkadaşlar, yine kulağıma bir ses geldi. Hemen haberlere geçiyoruz. Haberlerden sonra buradayım.
Teşekkürler Nafi. Haber yorumlar ana haber bültenlerine hoş geldiniz. Son dakika gelişmelerle karşınızdayız. Bugün haberler yoğun. Sırasıyla habere konu olan yorumları okuyacağız. Sağ ekrandan takip edebilirsiniz. İlk yorumdan başlayalım. King, bana arkadaşlık at, beraber oynayalım, 16K kupayım demiş. Nafi, arkadaşlar sizler bana atarsınız. Attıktan sonra nickinizi de yorumda belirtirsiniz. O şekilde ekleyebilirim demiş. Gördük abi. 28 R P J L Y R C Nick demiş. Gördük abi. Bekliyorum. Ekle. Nafi L8 Q 2 0 Y R 0 0 0 demiş. Gördük abi.
Attım. Diğer yorumumuz yine King'den. Kulüp adı Leon Kral. Naffy, kulüp var, biyolar, abonelere açık, isteyen ona da istek atabilir. İster ana hesap, ister yan hesabıyla diyerek bitirmiş. Ve diğer yorumumuz. Gördük abi, ekle beraber kupa kasarız. King, ikimiz beraber oynayalım. Gördük abi, olur. Tekrar gördük abi, ID ver. Ve diğer yorumumuz. Gördük abi, abi ne zaman ekleyeceksin? Naffy, arkadaşlar sizler bana atarsınız. Attıktan sonra nickinizi de yorumda belirtirsiniz. O şekilde ekleyebilirim diye yorumunu tekrarlamış ve kalp atarak yorumu bitmiş. Sizce bu yorumlar nasıl olmuş? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Ana haber bültenlerinin sonuna geldik. Başka bir gün, başka bir olayda tekrar görüşmek üzere. Sendeyiz Naffy.
Evet, geri geldim arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Bakalım ne olacak. Haberlerden sonraki oyunumuz nasıl olacak bakalım.
I am guided by the spirits.
Haberler iyi mi kötü mü? Yorumlarda belirtiniz. Ben bununla kapışacağım. Evet, seni alırım. Nerede? Gel. Amber, Amber darla bunu. Darla bunu. Darla bunu bebeğim. Bebeğim Amber. Amber sana güveniyoruz bebeğim. Amber canısı. Amber var ya affetmedi. Her tarafı aleve verdi. Yaktı bitirdi onları. Yaktı çıralarını. Çıtırtısını duydum sanki. Vur bir tane. Ah be.
Only new beginnings.
Şu eleman bir tane vursa alacak, vurmadı. Onun ultisi arkadaşlar hasarı biraz hafifletiyor. Hasarı tamamen kaldırmıyor yani.
One breath, one shot.
Gel bakayım, gel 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 gel, oraya giren ölür. Oy öleceğim öleceğim. Oy kaçtım. Kaçtım, orayı bombaladım, kaçtım.
Patience is the key.
Ohoho, bomba. Bombayla var ya feci tuzakladım bunları. Sizce de güzel değil miydi? Ben beğendim. Bayağı iyiydi bence. Sizce de öyle değil miydi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar ya. Ben iyi dediğim iyi mi değil mi? Bir şeyler söyleyin yani. Sonraki oyuna geçelim.
Patience is the key.
Gelin bakalım. Oo, karşı tehlikeli sanki.
Peace.
Karşı çok tehlikeli ama bizdeki elemanların da karakterlerinin iyi olabileceğini düşünüyorum işin açıkçası. İlk kanı ben döktüm. Affetmedim. Biz bunları yeneriz ya. Bizimkiler biraz öncülük yaparsa affetmeyiz bunları. Şurada saklanıyor bir yere.
I have been blessed spirits.
Tamam. Hemen şuraya tuzaklayacağım bunu. Kaç. Tamam. Ha. Ah be. Bombamın üstüne geliyor. <laughs> Alan öldü. Bakalım ölmeden alabileceğiz mi? Merak ediyorum neler yapacağız. Oyunda bir ping sorunu var sanki. Oo, adam. Ne yapıyorsun sen deli olan? Geri kaç sen. Sen geri kaç. Ne almalıyız? Hemen şurada. Can yenileyim. Kaktüs ne yaptım be? Kaktüse takıldım. Ya free ölüyorsunuz ölüyorsunuz, bir de böyle kötü emojiler paylaşıyorsunuz ya. Şöyle ilk kan. Gel bakalım deli olan. Gel bakalım. O nerede? Orada. Onu aldık muhtemelen. Şunu alırsak tamam. Sende sıra. Gel bakalım.
Arg.
Gel bakalım. Kaçışın yok artık.
Bitch, you guessed it.
Evet. İyi oldu. Sonraki oyuna geçiyorum arkadaşlar. Bekleyin beni.
The weakness of the enemy makes our strength.
Hiç ölmeden kazanmak istiyorum işin açıkçası. Şu an hiç ölmeden kazanmak istiyorum. Hiç ölmeden kazanabilirsem çok mutlu olacağım. Şunun girdiğine pişman edilmesi lazım. Bizim Edgar.
The enemy makes our
Neden o kadar korkusuz değil anlamadım.
Tecrübe meselesi. Karşı daha tecrübeli anlaşıldı.
May you find peace.
Tamam. Ben bunu alamam yine. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu çok rahat alması lazım onun. Çok rahat alması lazım zaten arkadaşlar. Benim counter'ım denilebilir. Şu Berro mu? Berro. Berro boş bir eleman. Bu kadar boş bir oyuncu görmedim yani. Bak bak. Boş arkadaşlar. Dediğim gibi boş bak. Onların içinde yanımda bizi alacak hasar veremiyor yani. Zaten burada başka bir uğraşıyla uğraşıyorum. Şimdi oraya atlasa alacak onu, atlamıyor. Bak. Gördünüz mü? Bu eleman adamı en alınacak zamanda atlıyor. Sen orada bir üflemelik canı varken atlasana. Niye o zaman değil de şimdi atlıyorsun? Çünkü bilmiyorsun. Hem de hiç bilmiyorsun. Kötü. Yazık. Bu. Ya sen de otomatik kullanma şunu ya.
Let your spirit soar.
<laughs> Nasıl kazandırdım ama? Şimdi şu eli de kaybedersek var ya, üzücü. O kadar emek verdim değil mi arkadaşlar? O kadar emeğimi. Bizim Edgar dursun orada sadece. Şu ortaya bir şöyle mayınlayayım ben.
My mind.
O Edgar da hatasını yaptı mı? Of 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 of. Arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Bu oyunu kimin sayesinde kazandılar? Hakikati konuşun yani. Hiç üzülmeyeceğim. Doğruları aşikar söyleyin. Benim sayemde kazandılar mı kazanmadılar mı? Arkadaşlar bugünlük oyunumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.